Sizlerle birlikte Minecraft'ta hem inceleyeceğiz hem de oynayacağız arkadaşlar. Buradan şimdi diyor. Bu 0.15.0 arkadaşlar. Karton Adam ve Can Plate kanalından Can. Onların ikisi arkadaşlar. Buradan dünya hayatta kalma. Ha, tamam. Şimdi buradan ben odun toplayayım. Hı. Hep buradan. Arkadaşlar bu değişik öyle. Hem bu Türkçesi arkadaşlar. Bakın. Ladin odunu. Öyle işte. Buradan. Şöyle şunu da topla. Lan niye koyuyorum? 4. Şöyle toplayayım. 5. Tamam. Buradan. Her şey Türkçe arkadaşlar. Bu bile çalışma masası. Şimdi dur lan. Ha. Şuraya koyalım. Bu, bu ve bu. Tamam. Buradan 1, 2, 3, bu taş. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lan 10 mu? 1, 2, dur, kaç oldu? 10, 11, 12, 13, 14. Ses geliyorsa üzgünüm arkadaşlar. Şimdi buradan topla. Bir fırın, iki çubuk, bir bu, iki bu, üç bu, dört bu, beş bu, altı şekle bak. Böyle olmasını istemezdim. Şuradan taş kürekle şöyle kumlardan birazcık toplayalım.
Tamam. Sessiz olabilir mi arkadaşlar? Bunun gibi mesela sessiz. Ses geliyorsa çok çok özür dilerim arkadaşlar. Kum taşı. İp lazım. Kırık taş, blaze çubuk. Ne yapacağım ya? Şimdi odun top. Dur lan, ben ne baltası yaptım? Hiçbir balta yapmadım sadece. Tahta. Hı. Buradan şöyle odun yapalım. Bundan bunu yapalım. Odun kömür. Ben burada bir sürü odun toplayacağım. Arkadaşlar ben bir tek yani bir 64 odun topluyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, chest de yaptım. Çok çok uğraştım arkadaşlar. Şimdi kreatiften de almadım arkadaşlar. Bu bir hile değil. Allah arkadaşlar, şarj bitti. Görüşmek üzere. Onu yarın yapacağım. Ya incelemeyi. Bay bay.